Komutanım.
Gel Yörük.
Komutanım. Bu Mizgin Kod adlı terörist değil mi?
Evet Yörük, ta kendisi.
Bir gelişme var mı komutanım?
Onunla ilgili başka planlarım var yüzbaşım.
Üsteğmen Burak Dağcı. Komutanım hoş geldiniz.
Yüzbaşı Bozkurt. Üsteğmenim, operasyon için hazırlıklara başlayalım.
Emredersiniz komutanım. Buyurun.
Uy, buldun.
Vay sakallı.
Vallahi ben de sizin gelmenizi bekliyordum ha.
Var mı gelişme?
Yok vallahi hiçbir şey yok.
Anladım. Ya Seyf senin şu şey vardı dansın. Neydi o? Adı neydi onun?
Mimik.
Seyfi abi, moonwalk, moonwalk.
Ha o harikaydı ya. Onu bir daha izlemek isteriz ya.
Ha.
Ama vakit yok işte.
E, ama en kısa zamanda ben sana dans ederim yine böyle. Biliyorsun çok seviyorum dans etmeyi böyle.
Ne geveze adamsın ya. Beni lafa tutma.
E, sen söyledin.
Sus be. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.